Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Ergi Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan kaliteli bir trigonometri sorusu çözeceğim. Soruyu özellikle trigonometriden değil de normal geometri bilgileriyle çözenler olursa muhakkak yorumlara gelsin arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. ABC dik üçgeniyle 3 eşit parçaya ayrılmış B açısı aşağıdaki gibi verilmiştir. AD 3 birim, DE 4 birim olduğuna göre EC doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlarım, alfa, alfa, alfa diyecek olursam ABE üçgeninde BD iç açıortaydır. Dolayısıyla ben burada iç açıortay teoremini uygularsam AD 3 ise AB 3K, DE 4 ise BE 4K olur. Peki ABE üçgeninde ben Pisagor uygularsam nasıl olacak? 16K'nın karesi eşittir. Hatta 16K'nın karesi eksi 9K'nın karesi eşittir 49 gelecek. Buradan 7K'nın karesi eşittir 49'dan K'nın karesi eşittir 7. K dediğim değer kök 7 olarak bulunacak arkadaşlar. Güzel. O halde K kök 7 ise burası 3 kök 7. Burası da 4 kök 7 olur. Peki ben ABD üçgeninde tanjant alfayı bulurum. Bakın tanjant alfa dediğim değer karşı bölü komşu dik kenardan 3 bölü 3 kök 7. Peki ben ABE üçgeninde tanjant 2 alfayı bulabilirim. Tanjant 2 alfa dediğim değer karşı bölü komşu, yani 7 bölü 3 kök 7. Peki ECX demiştim ya. En büyük üçgende tanjant 3 alfayı bulabilirim ki o da 7 artı x bölü 3 kök 7 olur. Peki değerli arkadaşlarım, ben şimdi tanjant 3 alfa yerine tanjant 2 alfa artı alfa desem. Buradan da tanjantın toplam formülünü uygulasam tanjant 2 alfa artı tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant 2 alfa çarpı tanjant alfa değil midir? Tanjant 3 alfa neydi? 7 artı x bölü 3 kök 7 idi. Eşittir. Tan 2 alfa neydi? 7 bölü 3 kök 7. 7 bölü 3 kök 7 artı tanjant alfa 3 bölü 3 kök 7 bölü 1 eksi 7 bölü 3 kök 7. 7 bölü 3 kök 7 çarpı 3 bölü 3 kök 7 olur değerli arkadaşlarım.
Evet. Yukarısı 7 artı 3'ten 10 bölü 3 kök 7 bölü. Aşağıda da zaten kök 7'dir. Kök 7'nin çarpımı 7'dir. Şu 7'yi yer. Bu 3'lerden birer tanesi gider. 1 eksi 1 bölü 3 olur. O da 2 bölü 3 verir. Bakın şu 3'ler de gider. 10 bölü kök 7 bölü 2. O da neyi verecek bana? 5 bölü kök 7'yi verecek. İşte bu ifade 7 artı x bölü 3 kök 7'ye eşitmiş. Bakın kök 7'ler de gitti. 3'ü karşıya attınız. 7 artı x dediğim değer 3 kere 5'ten 15. X buradan ne gelecek değerli arkadaşlarım? 8 birim olarak gelmiş olacak. Hemen kontrol edelim. İşlem hatası yapmış olmayalım. 4 deniz. Evet. Doğru yapmışız. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.